Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Basri de Papel kanalımdan herkese kucak dolusu sevgiler. Serimize devam ediyoruz. En son kasayı bıraktığımız gibi devam edeceğiz. Dediğim gibi bu seri ya kaybediş ya kazanış serisi olacak. İki çektiğim videoda maalesef kaybedişe yönelik video oldu. Tabii bu işin kaybetmesi de var. Dediğim gibi biz şeffaf bir kanalız. Kumarın %100 kazananı olmaz arkadaşlar. İlla ki kaybedişler de olacaktır. Onun için benim videolarımda ne edit var ne bir şey var. Direkt olduğu gibi arkadaşlar. Ne görüyorsanız o şekilde gidiyor. En son iki kaybedişten sonra amiral gemim olan 100 Süper At oyunuyla devam etmek istedim size. Çünkü burada çok güzel kazançlar elde etmiştik hatırlarsanız. Onun için amiral gemime geri döndüm. Patlatırsam bu gece burada patlatacağım. Gene 5000'i de bu oyuna ayırdım. Onun için arkadaşlar bu oyunla bir başlayalım. Dediğim gibi bu oyun benim amiral gemim. Ben inanıyorum ki burada güzel kazanç sağlayacağız ve zararımızı kapatacağız. Totemleri unutmayın arkadaşlar. Toteme devam. Totemleri aklınızdan çıkarmayın. Totemsiz olmuyor. O iki videoda totem lafını hiç geçirmediğim için belki de kaybettim. Ama bu videoda totemsiz olmaz arkadaşlar. Onun için siz de totemlerinizi yapmaya devam edin diyorum. Ve 90 lirayla vuruyorum arkadaşlar. Evet. Amiral gemim ne varsa sende var. Bu gece ne varsa sende var. Bu gece sen bana güzel bir şeyler vereceğine inanıyorum. Onun için gel kızım babana. Gel kızım. Hadi canım. Hadi bebeğim. Gel kızım babana gel. 54 lira cepte. Dedim dedim amiral gemim ya. Bu oyun benim amiral gemim ya. Bu oyun benim amiral gemim ya.
Gel kızım babana. Gel kızım kucağına. Hadi gene karpuzları belki fulleriz. Oo, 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 aman aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Portakallar senin var ya. Senin ta amına koyayım portakallar ya. Dedi böyle bana bir yedileri diksen var ya. Bu da güzel. Dediğim gibi ya, ne varsa amiral gemilerinde. Ya böyle oyunlar yapma bana ya. Böyle oyunlar yapma be güzelim. Yapma güzelim bana böyle oyunlar. Hadi ben diyorum ya. Ben diyorum ne varsa amiralde var. Kankam benim ya. Gel babana doğru. Bak ya inci gibi. Tak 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 tak. Yapma, yapma. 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 Güzel şeyler yapıyorsun. Çok güzel şeyler yapıyorsun. Çok güzel. Patlayacaksın gibi geliyor bana. Oo. Ben biraz bahsi yükselteyim. 120'den vurayım arkadaşlar. Bu bana böyle şeyler yaptığına göre gideriz diyorum. Toteme devam. Toteme devam arkadaşlar. Onlar bana böyle şeylerle geldiğine göre demek ki inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Ay amına koyayım senin ya. İnanamıyorum. Gördünüz değil mi? Bunu sikeyim ya. Neyse sıkıntı yok. Moral bozma yok. Devam. Baba yorgun ama devam. Gel böyle güzel. Oh. Takır takır. Takır takır. Sen bana bugün vereceksin. Sen bugün bana vereceksin. Anladım. Sen bugün güzel şeylerle bana geldin. Gelmeye devam ediyorsun. Bu gece vereceksin bana. <laughs> Bu gece bu oyun bana verecek arkadaşlar. Gel kızım babana. Anladım, senin de gönlün var. Bu gece vereceksin. Çok güzel. Devam.
Gel kızım gel. Yıldızını sik. Vereceksin, vereceksin. <laughs> Bu gece bana vereceksin. Çok güzel şakalar yapıyorsun var ya. Çok güzel şakalar yapıyorsun bana. Bana çok güzel şakalar yapıyorsun. Şakalarına bir son ver. Yoksa ben sana son vereceğim. Gel amına koyayım artık. Girme araya. Girme araya. Girme araya. Bu da güzel. Bu da güzel de hiç bir türlü artıya geçemedik güzel ya. Anladık patlayacaksın da nerede patlayacaksın? Yapma bana böyle şeyler ya. Ya girmeyin şu aralara derelere ya. Gerçekten çok sinir oluyorum ya. Girmeyin şu aralara derelere. Verme ama şöyle araya dereye girme. Yıldızını sikeyim ya. Moral bozmak yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Zaten gözden çıkarmıştık. Ya verecek ya gidecek. Ecdadını sikeyim senin ya. Evet. Evet. Bu. Budur. Budur. Budur işte. 6516 cepte. Devam. Devamını getir. Oh. Of. Devamı gelecek. Getir. Gel amına koyayım babana. Gel babana. Gel. Gel gel gel. Vereceksin bu gece gel.
Güzel gidiyoruz, güzel. Güzel, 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 güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kârdayız. Kârdayız arkadaşlar. Ah, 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 ah. Yapma bana böyle şeyler. Yapma. Yapma. Yapma bana böyle şeyler. Yapma. Anladık tamam da yani yapma. Evet. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Cepte. Cepte devam. Devam. Kâra geçtik arkadaşlar. Zararı da çıkarttık bir nebze olsun. Sağlam vurursak var ya. Bir sağlam patlatırsak. Dediğim gibi sen benim amiral gemimsin ya. Sen benim ilk göz ağrımsın. Yapma böyle. Sıkıntı yok arkadaşlar. Devam. Damara devam. Damara devam arkadaşlar. Güzel. O da güzel. Hiçbir şey vermemekten iyidir. Hiçbir şey vermemekten iyidir. Gel kızım babana. Gel kızım. Bunu da acaba 15'te bıraksak mı diyorum. Kârı yaptık ne de olsa. Dediğim gibi 5-5 ayırmıştık. Şöyle son bir 90'ı da vurayım. Hiç değilse 5000 zararla kapatmış olacağız. Video çekme olasılığımız daha çok artar. Evet. Bence bunu 15'te bitirelim arkadaşlar. Şu son 90'ı vuralım. Burada kâr ettik amiral gemimde dediğim gibi. Ne de olsa benim amiral gemim. Hiç zarar ettiğimi doğru düzgün hatırlamam bu oyunda. Onun için siz de bence bu oyunu deneyin. Bol bol deneyin. Ya da benim bunda şansım var. Dediğim gibi ilk göz ağrım. Onun için arkadaşlar bu geceyi öyle kapatalım. Herkese bol kazançlı günler, geceler olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kazanç cebinizden eksik olmasın arkadaşlar. Basri abinizi izlemeye devam edin. Kanalıma abone olun. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Sürprizlerle gelmeye devam ediyorum arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.